Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıssatu Seyyidina Davud'a ve Seyyidina Süleyman'a aleyhisselâmu. Hazreti Davud aleyhisselamın kıssasına geçtik, hayatına geçtik. Bir de Hazreti Süleyman aleyhisselamın hayatına geçtik. Hazreti Şuayb'ın hayatını anlattık. Onun hayatı bitti. Şimdi Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman aleyhisselamın hayatını, hayatlarını anlatacağız inşallah. وَلَمْ يَقْتَصِرِ الْقُرْآنُ عَلَى ذِكْرِ اَيَّامِ اللّٰهِ. وَلَمْ يَقْتَصِرْ yetinmedi, el-Kur'anu, Kur'an-ı Kerim yetinmedi, ala zikri zikretmekle, eyyamillahi Allah'ın günlerini zikretmekle yetinmedi. Bir de وَمَا لَقِيَهُ الْاَنْبِيَاءُ وَالرُّسُلُ peygamberler ve resullerin maruz kaldıkları, مَا لَقِيَهُ maruz kaldıkları, min tekzibin yalanlamalar ve suhriyetin küçümsemeler ve ihanetin ihanet ve mutaradatin ve kovulmalar, e, yani sürgün edilmeler. İşte peygamberlerin maruz kaldığı yalanlama, küçümseme, ihanet ve sürgün edilmeler, bunlarla e, yetinmedi Kur'an-ı Kerim. E, bu bunlara maruz kalmış bu peygamberler minel ümemilleti o ümmetler tarafından ki bu'ithu fiha gönderildikleri ümmetler tarafından yalanlan yalanlan e, yalanlanmaları, ondan sonra küçümsenmeleri, ihanete uğramaları ve sürgün edilmeleri, Kur'an bunları anlatmakla yetinmedi. Ve mâ laqiyet hâzihil umamu min ukûbetin ve azâbin. Bir de Kur'an-ı Kerim şununla da yetinmedi. Mâ laqiyet maruz kaldıkları, hâzihil umamu bu ümmetlerin maruz kaldıkları, min ukubetin ceza ve azabin aynı azab ceza. Şimdi bu ümmetler peygamberlerini yalanladılar, küçümsediler, onlarla alay ettiler, onlara ihanet ettiler, onları sürgün ettiler. Bu yaptıkları fiillerden dolayı maruz kaldıkları azapları Kur'an sadece bunları tek anlatmıyor. Bunlarla tek yetinmedi Kur'an-ı Kerim. Ve helakin ve bu ümmetlerin e, helak oluşu ve demarin aynı mana helak oluşları e, bunları anlatmakla yetinmedi. Peki bu ümmetler niçin azap görmüşler, helak olmuşlar? لِتَكْذِيبِهَا لِلرُّسُلِ.
Resulleri evet, yalanlamalarından dolayı ve istihzaiha, bir de küçümsemelerinden dolayı, bihim, o Resulleri küçümsemelerinden dolayı, bir de ve keydiha, bir de aldatmalarından dolayı, lehum, o peygamberleri aldatmalarından dolayı, onlara tuzak kurmalarından dolayı, ve hemmiha bi katlihim, bir de arzu etmelerinden dolayı, bi katlihim, o peygamberleri öldürmeyi arzu etmelerinden dolayı işte helak olmalarını Kur'an sadece bunları anlatmakla yetinmedi. Kema merra bikum fi kısasın nebiyyin. Nasıl ki önceki e, e, peygamberlerin hayatını anlattık. Onlarda da gördüğünüz gibi Kur'an sadece bunları anlatmakla yetinmedi yani. Pardon, kema merra nasıl geçti bu hani bu peygamberlerin gönderildiği ümmetler tarafından yalanlanmaları, e, alaya alay edilmeleri, ihanete uğramaları, sürgün edilmeleri, bu olaylar kema merra nasıl ki geçti bikum sizde fi kısasın nebiyin, peygamberlerin kısasında, yani önceki derslerimizde bunu nasıl ki anlattık. Peygamberler bu ümmetlere gönderildiler. Ümmetler onları yalanladılar, onları küçümsediler, onlara ihanet ettiler ve e, bir kısımda sürgün ettiler. Bunun neticesinde ise e, ceza, azap ve helaka uğradılar. Evet. El-Kur'anu yetehaddesu an alâillahi. Dedi ki Kur'an sadece o anlatım şeylerle yetinmedi. Bilakis Kur'an yetehaddesu bahseder an alâillahi, Cenab-ı Allah'ın nimetlerinden de bahseder. Bel bilakis tehaddesel Kur'anu, Kur'an-ı Kerim bahseder kesiren çoğu zaman an alâillahi, Allah'ın nimetlerinden bahseder. Allah'ın kullarına bahşettiği nimetleri ele alır Kur'an-ı Kerim. Ve hake ve anlatır fi bustin, fi bustin yani genişlik, ahyanen yani e, bazen bazı vakitlerde e, geniş olarak, böyle geniş detaylı olarak bazı vakitlerde bahseder. Ve fi ihtisarin ahyanen, bazı vakitlerde ihtisar kısaca bahseder. Neyden bahseder? An ni'amin kesiratin, birçok nimetlerden bahseder. Ve hakel yani Kur'an-ı Kerim bahseder. Fi bustin ahyanen, bazı vakitlerde, bazı zamanlarda böyle geniş olarak, ne böyle detaylı olarak bahseder. Ve fi ihtisarin ahyanen, bazı vakitlerde de kısa bir şekilde Kur'an-ı Kerim bahseder. Neyden bahseder?
An ni'amin kesiratin, birçok nimetlerden bahseder. O birçok nimet ki en'ame biha, onları nimet olarak Cenab-ı Allah vermiş. Ala kesirin minel enbiyai, peygamberlere verdiği, birçok peygambere verdiği nimetlerden bahseder. Minhum, o peygamberlerden bir kısmı mesela Davud'u, bir tanesi Davud Aleyhisselam'dır. Ve Süleymanu, bir tanesi Hazreti Süleyman'dır. Ve minhum Eyyubu, bunlardan bir tanesi de Hazreti Eyüp Aleyhisselam'dır. Ve Yunusu ve minhum Zekeriya'u ve Yahya. Bu peygamberlerin her birinden verdiği, bunlara verdiği nimetlerden bahseder. Evet. Feemme Davudu, Hazreti Davud'a gelince. Feemme Davudu ve Süleymanu, Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman aleyhisselam bunlara gelince. Fakat mekkenallahu lehuma fil ardi. Fakat muhakkak ki mekkenallahu, Allah Teala güçlendirmiş, lehuma onları, fil ardı, yeryüzünde onları güçlendirmiştir. Onlara imkanlar tanımıştır. Ve vessa'a lehuma fil mülki. Onlara mülkü genişletmiştir. Onları zengin kılmıştır. Ve medde lehuma fil ilmi. Onların ilmini de uzatmıştır, genişletmiştir. Onları ilim ehli kılmıştır, bilgin e, kimseler kılmıştır. Ve allemehuma kesiran mimma cehilehun nasu. Ve allemehuma, ve Allah-u Teala onlara öğretmiştir. Kesiran birçok, mimma cehilehun nasu, insanların bilmediği birçok konuyu onlara, birçok şeyi onlara öğretmiştir. Ve sakhkhara lehumel akviyâe vel utâte. Ve sakhkhara emrine amade etmiştir. Lehuma o ikisinin e, emrine amade etmiş. El akviyâe güçlü olanları, vel utâte ve yani kuvvetli olanlar, aynı mana. Güçlü ve kuvvetli olanları onlara e, musahhar etmiştir. وَمَا لَا يَنْقَادُ مِنَ الْحَيَوَانَاتِ وَالْجَمَادَاتِ. O güçlüleri onlara hizmetkar etmiş. Bir de وَمَا, bir de o, o, o canlı ve cansızlar ki la yenkadu, boyun eğmeyen, minel hayvanat canlılar, vel cemadat ve cansızlar. O boyun eğmeyen birçok canlı ve cansızı da Cenab-ı Allah onlara hizmetkar etmiş, onlara musahhar etmiştir. Onların emrine amade etmiştir. Fekale şöyle buyurmuş Kur'an-ı Kerim'de: وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا. Şüphesiz ki biz Davud ve Süleyman'a ilim verdik. Ve kâlâ, ve dediler ki Elhamdülillahillezî faddalena ala kethirin min ibadihil mu'minin.
Birçok birçok mümin kulları arasında bizi üstün tutan Allah'a hamdolsun. Elhamdülillahillezî, hamd olsun o Allah'a ki faddalena, bizi üstün kılmış, ala kethirin, birçok, min ibadihil müminin, mümin kullarının birçoğundan bizi üstün kılan Allah'a hamdolsun. Ve varise Süleymanu Davud'e, Hazreti Süleyman Davud Aleyhisselam'a varis olmuştur. Ve kâle, ve demiş ki ya eyyühen nâsu, ey insanlar. Ve kâle Hazreti Süleyman demiş ki ey insanlar, ullimne, bize öğretilmiş, mantikat tayri, kuşlar, kuş dili bize öğretilmiştir. <clears throat> Ve utine, ve bize verilmiştir, min kulli şeyin, her bir şeyden bize verilmiş. İnne hâzâ lehuvel fadlul mubin. İnne hâzâ, şüphesiz ki bu e, apaçık bir üstünlüktür, bir fazilettir. Allah bize bunu bahşetmiştir. Ni'metullahi ala Davud'e aleyhisselam. Evet, burada kalsın. Bir dahaki dersimizde de inşallah Hazreti e, Allah Allah Teala'nın Hazreti Davud'a verdiği nimetten bahsedeceğiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.